Günlerdir silah seslerinin yankılandığı Ceylanpınar haftaya sakin başladı. Gün içinde sınır komşusundan aralıklarla silah sesi yükselirken Suriye'nin Resulayn bölgesini ele geçiren PKK'nın Suriye kolu PYD güçleri ise bulundukları yerde adeta gövde gösterisi yaptı. Ağır silahlarla eğitim yapan örgüt üyelerinin kadın mensupları ise çatılarda nöbet tuttu. Bölgede yaşananlar nedeniyle seferber olan Türk Silahlı Kuvvetleri sınırdaki güvenlik önlemlerini de artırdı. Genelkurmay Başkanlığı sınır güvenliğini sağlamak maksadıyla sınır ötesinden gelebilecek tehditlere karşı gerekli tedbirlerin alındığını belirterek Suriye tarafından Türk topraklarına yönelen ve zaman zaman can ve mal kaybına sebep olan atışlara angajman kurallarına uygun olarak misilleme ile karşılık verildiğini bildirdi. Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesinden yapılan açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri kanunların ve hükümet direktiflerinin kendisine vermiş olduğu yetki çerçevesinde sınır güvenliğini sağlamak maksadıyla sınır ötesinden gelebilecek tehditlere karşı gerekli tedbirlerin alındığı ifade edildi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Loğoğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'den gelen saldırılara misliyle karşılık veriliyor yönündeki açıklamalarını eleştirdi.
Kaçakçılar Türk askerlerine ateş etme cesaretini gösterebilmekte, onları yaralamaktadır. Biz ne yapıyoruz? Efendim Genelkurmay açıklama yapıyor. Anında angajman kuralları çerçevesinde karşılık verdik. Biz de ateş ettik. Nedir bu? Kimi? Yani çocuk mu kandırıyorsunuz? Karşı tarafa silahla karşılık vermek bir sonuç alma şeyini değil ki. Yani meselenin gerektirdiği bir hareket tarzı değil. Hemen karşılık vermek. Karşılık vermeden sen sınır güvenliğini alacaksın, sınırını güven altına alacaksın, vatandaşların can güvenliğini sağlayacaksın. Devlet olmanın şeyi budur.
Bölge İdare Mahkemesi Taksim Gezi Parkı'na Topçu Kışlası yapılmasına ilişkin verilen yürütmeyi durdurma kararını oy birliğiyle kaldırdı. Taksim Gezi Parkı Koruma ve Güzelleştirme Derneği Kültür Bakanlığı'na açtığı davada Gezi Parkı'nın bulunduğu alana Topçu Kışlası yapımını öngören Koruma Yüksek Kurulu kararının iptalini ve yürütmenin durdurulmasını istemişti. Dernek ağaçların kesim çalışmasının başladığı gerekçesiyle yürütmeyi durdurma kararı talep etmiş ve İstanbul 6. İdare Mahkemesi de kararı vermişti. Bakanlar Kurulu Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı. Toplantıda PYD'nin Suriye sınırındaki Resulayn kasabasını ele geçirmesiyle birlikte yaşanması muhtemel senaryoların masaya yatırılması bekleniyor.
Bursa'da bir grup alkollü olduğu iddia edilen bir Romanın silahla ateş ederek genç bir kızı yaralaması üzerine ayaklandı. Romanların oturduğu evleri taşa tutup barakaları yıkan, at arabalarını ve bir otomobili ateşe veren öfkeli kalabalık sokağa döküldü. Olaylar çevik kuvvetin müdahalesiyle sona ererken 20 civarında kişi gözaltına alındı. Ankara'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil karşı şeride geçerek Keçiören'den Etlik istikametine giden başka bir otomobille kafa kafaya çarpıştı. Kazada otomobillerden biri yol kenarındaki gecekondunun çatısına çarptı. Olayda 7 aylık hamile bir kadın ve sürücü hayatını kaybetti. 2 kişi de yaralandı. Öte yandan Mersin'in Mut ilçesinde meydana gelen iki ayrı trafik kazasındaysa 5 kişi hayatını kaybederken 2 kişi de yaralandı. Çin'in kuzeybatısındaki Gansu eyaletinde yerel saate göre saat 7.45'te 6.6 şiddetinde deprem meydana geldi. 20 kilometre derinlikte oluşan deprem nedeniyle 47 kişi hayatını kaybetti ve 300 kişi de yaralandı. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Hizbullah'ın askeri kanadının terör örgütleri listesine alınmasını onayladı. Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Hizbullah Hareketi'nin askeri kanadının birliğin terör örgütleri listesine dahil edilmesine karar verdi. Gezi Parkı olaylarına destek için Hatay'daki Sevgi Parkı'nda kurulan çadırlar polisin düzenlediği operasyonla kaldırıldı. Sevgi Parkı ve Antakya'daki evlere yapılan aramalardaysa 28 kişi gözaltına alındı. CHP Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, İl Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek gözaltına alınanlarla ilgili bilgi aldı. Şırnak Cizre ilçesinde izinsiz gösteri yapan gruba polis biber gazıyla müdahale etti. Sahur vaktinde eylemlerini sürdüren grup polise molotof kokteylleri, taş ve havai fişeklerle saldırdı. Emniyet güçleri grubu dağıtmak için havaya ateş açarken sahura kalkan vatandaşlar atılan gazlardan etkilendi.
Sakarya merkezli 5 ilde kredi kartı dolandırıcılığı yapan bir şebekeye yönelik yapılan operasyonda 25 kişi gözaltına alındı. Üniversite öğrencisi olan bir zanlının takibi sonucu çökertilen şebekenin özellikle yabancı bankaların kredi kartlarını hedef aldığı ve internet üzerinden 150 bin lira haksız kazanç elde ettiği tespit edildi. Dünya Süper Sport Motosiklet Şampiyonası'nın Moskova'da yapılan 8. yarışında İtalyan sürücü Andrea Antonelli yağmurun da etkisiyle kaza yaparak hayatını kaybetti. Türk sporcu Kenan Sofuoğlu'nun da yer aldığı yarışta meydana gelen feci kaza saniye saniye kameraya yansıdı. Doğum sancıları başlayan Cambridge Düşesi Kate Middleton Londra'da hastaneye kaldırıldı. Doğacak olan bebek dedesi Prens Charles ve babası Prens William'dan sonra tahtın 3. varisi olacak. Prens William ve Düşes Middleton daha önce de bebeğin cinsiyetini söyleyemeyeceklerini belirterek bunun sürpriz olmasını istediklerini ifade etmişlerdi. Gezi Parkı olayları sırasında attığı bir tweet nedeniyle hakkında soruşturma açılan ünlü gazeteci Tayfun Talipoğlu ifade vermek için emniyete geldi ve basın mensuplarına açıklama yaptı.
Ben o tweet için çıkınca da söylerim. Bir kere tüm hayat kadınlarından özür diliyorum. Tüm annelerden, polis annelerinden özür diliyorum. Çünkü bana cinsiyeti ya da cinsel tercihi içeren küfür yakışmaz. Ama yine birileri nişan alarak birinin gözüne, kafasına gaz bombası atsa insan bir küfür eder. Şimdi bireysel bir küfür ararsın orada. Ama şey yakışmadı yani anneleri filan hedef almak yanlıştı. Bana benim tarzım değildi. Ama işte can havliyle insan onları söyleyebiliyor. Bence bu küfürlerin de değişmesi lazım. Ailenin katılmaması lazım. Ama yine bugün aynı şekilde insanların kafasına nişan alarak insanları, çünkü bu işlerde benim yardımcımın da kafasına geldi. Nişan alarak insanları öldürme kastıyla gözüne, kafasına atıyorsunuz işte ya da kurşunla birisi bir şey atarsa yine aynı şeyleri yaparım, başka küfür bulurum. Ya küfürün niteliği yanlıştı bence ama orada da zaten durdurun bu o çocukluğunu diyorum ben. Çocukları demiyorum. Bunu hangi işgüzar çocukları olarak yaptı? Yani şu çocuklara ne diyebilirim ben? Hepsi benim canlarım, ciğerlerim.
Batman'da yaşayan 60 yaşındaki 10 çocuk annesi Gülistan Beyaz, bir kültür zenginliği olan tandır geleneğini sürdürerek geçimini sağlıyor. Dağlardan getirdiği özel topraklardan yaptığı çamuru elleriyle şekillendiren Beyaz'ın yaptığı tandırlar 100 ile 200 lira arasında alıcı buluyor. 12 yıldır tandır yaptığını söyleyen Beyaz, çamuruna keçi tüyü ve saman katarak tandırı güçlendirdiğini belirtiyor. Norveç'te altından geçeceği köprünün yüksekliğini kestiremeyen kaptan böyle kaza yaptı. Köprüye takılan yelkenli direğinin kırılmasıyla batma tehlikesi geçirdi. Olayı gören başka bir yelkenli ise dümen kırınca kaza yapmaktan son anda kurtuldu. Japonya'da bir şirket 3D teknolojisini kullanarak anne karnındaki bebeği ayrıntılı bir şekilde görüntülemeyi başardı.
Fasotech and Hero Ladies Clinic in Tokyo have started a service that makes this service began on July 30. Many clinics provide photos. The 3D model is generated using a special technology called biotexture.
Sistem sayesinde aileler doğmadan yaklaşık 2 ay önce bebekleriyle tanışabiliyor. Yapılan taramada ayrıca bebeğin vücudu ve organları da net bir şekilde görülüyor.